Evet, şu an benim POV'dan görüyorsunuz arabaya biniş şeklini. Emniyet kemeri çok önemli.
Önemli.
Nereden çeviriyor lan senin kamera?
Durdurman lazım galiba.
Bak, bugün sana yediğimi söyleyeyim mi? Bugünkü menümü açıklıyorum sana. 11.30'da kahve içtim. Tamam mı? Sonra 1.30 gibi fırına sandviç attım. 2 gibi falan onu yedim. Bak sadece onunla duruyorum. Biz şu an filme gidiyoruz. Demon Slayer'ın filmine gidiyoruz. Bir sus artık. Niye muhabbet ediyorsun?
Manga var.
Şeyimizi verdik.
Sonsuzluk Kalesi çıktığında biz kanala yeni açmıştık değil mi?
Ha.
2020.
Sonsuzluk Kalesi zaten bu filmin adı değil mi?
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Ne bekliyorsun filmde?
Hikaye falan beklediğim yok. Sabit bir şeyi takip etsin kafi. Onun haricinde görsel şölen olsun. Ben yeterli.
Görsel şölen olacak işte. Flashbackler falan olacak.
Artık flashback izletme bize dedim ya.
Şey gibi. Karakter yetenek öğrenecek, ne yapalım? Abi flashback.
Eğer bu arada filmde 15 dakikalık Michael Jackson yürüme sekansı yoksa ben filme 1 vereceğim. Haberiniz olsun.
Filmin ya koyma, yeter artık, koymasınlar ya.
Hayır abi bak ben o 3 dakikalık Michael Jackson yürüyüşünü istiyorum.
Ben bıktım.
Tam sırf onun için gidiyorum.
Ben yo.
3 boyutlu değil değil mi? Öyle bir şey yok. Ha.
IMAX'te var galiba. Ona verecek param yok.
Ya 3 boyutlu bir de gerek yok ya. Çok göz yorabilir sana bir şey değil mi? Zaten hani bir ton görsel efekt atıyorlar.
3 boyutlu olay öldü ya.
Evet.
İlk çıktığı sene çok popülerdi. Şirinler Birinden 3 boyutlu anasını satayım. Hani bak.
Evet harbiden ha, her animasyon filmi neredeyse 3 boyutlu izlemeye can atıyordum.
Evet. Oğlum bak Superman'in bile 3 boyutlusu vardı. Piranha biliyor musun o filmi?
Haberim yok.
O bile 3 boyutluydu. Memeler yüzüne geliyordu. Hani
Bakıyorlar mı lan eskisi kadar bilet kontrolü yapıyorlar mı? Hatta yapmıyorlardı galiba.
<laughs> en son gelip yapmamışlardı. O kadar çalışan çalıştırmıyorsunuz. O zaman ben niye 340 lira veriyorum?
Önüne gelen mesela kaçak girecekse ben niye illegal izliyorum diyorsun. Ben enayi miyim diyorsun bu sefer. Ya bir de şimdi mesela şöyle bir sıkıntı da var hani. Sen illegal izledin, ben illegal izledim, o illegal izledi. Ve bu adam kalkıp bir daha burada yayınlamaz. Ya da kalkıp bir daha film üretmez yani, anlatabiliyor muyum? Evet, filmden çıktık arkadaşlar.
Evet.
Artılarıyla mı başlayalım, eksileriyle mi?
Zaten artıları az.
Evet. Başka içerik üreticileri bunun hakkında ne dediler hiç bilmiyorum. Ama bu filme hani hakikaten çok iyi diyen bir insanın kalite standartlarını gerçekten değiştirmesi gerektiğini düşünürüm.
İyi olan yerler görsellik.
Var. Aynen yani artılarla başlayalım o yüzden hatta madem. Görsel kalite olaraktan çok iyi abi. Zaten animenin kendisi de bu yüzden sükse yapmış bir anime. Animasyonlar hani düz anime serisinden de iyiydi bu arada bence.
İyi, lafım yok, lafım yok.
Yani çok akıcı görselliği vardı. Görsel efekt kullanımı falan bunlar şahane zaten.
Zaten bu konuda zirveler.
Hani Blender kullanımı olsun. Bu konuda hakikaten Ufotable çok iyi yapıyor zaten. Gene iyi yapmışlar.
Abi, beni tatmin etmeyen şey var kılıç savaşlarında.
Tebrik ediyorum.
Kılıcı görmek istiyorum. Legend of the Northern mıydı neydi? Orada pişirmişler kılıç savaşlarında.
Ha.
Ben öyle bir şey istediğim için beni tatmin etmiyor.
Anladım. Anladım. Anladım.
Ya ben sıkıntı görmedim.
Yoksa kötü değil.
Bir diğer iyi tarafına gelelim. Ses efektleri. Çok iyi yapmışlar. Hani fazla da ya ben beğendim.
Ama çok fazla.
Ben çünkü vurdu kırdı kıtırtı ses efektlerini çok seviyorum.
Bayağı bayağı.
Müzikler çok güzel, ses efektleri çok güzel. Hani zaten Akaza'nın tema müziğini biliyorduk.
Zirve.
Hem animeden hem de önceki filmden bazı müzikleri alıp üstüne bir iki oynama yapıp tekrar sıkmışlar.
E tabii canım. Ya zaten şey, sadece o değil, mesela aşırı sahnesi sonsuzluk trenin direkt aynısı.
Ama güzel olmuş yani gene.
Sadece karakter değişmiş o kadar.
Aynen. Aynen. Ya şöyle söyleyeyim abi. Film atmosfer olaraktan çok iyi. Zaten Demon Slayer bunu anime serisinde de iyi yapıyordu. Önceki filmde de iyi yapmıştı.
Aynen.
Gene iyi yapmış. Bir tık üstüne koymuş. Gene iyi yapmış. Müzikler olsun, sesler olsun bunlar iyi.
Evet.
Şimdi objektif tarafı bir kenara bırakalım. Gelelim subjektif tarafa. Bir yerden sonra gerçekten Oğuz Sasi'ye dönüştüm ve dedim ki bir sus artık, sus artık flashback izletme bize dedim ya.
Şey, karakter yetenek öğrenecek, ne yapalım? Abi flashback.
Filmde spoiler değil bu bu arada. Karakter kötü bir duruma düşüyor ve bu çıkmazdan çıkabilmek için geçmiş hayatından birisi geliyor.
Flashback.
Abi bu 3 kez yaşanıyor. Her karakterde aynı şekilde yaşanıyor.
Taigen Shoen'le karşılaşıyor, tanışıyor.
Ya
Abi Shonen bu kadar. Bak şöyle diyeyim, bizim girdiğimiz salonda 15 saniye falan ses kesildi bir ara.
kesinlikle para vermeyin. Yani onu söyleyeyim. Salonun eksilerini zaten filme bağlamıyorum.
Bir vereceğim, bir vereceğim.
Film ayrı şey, salon ayrı şey. Mesela ben Inside Out'a gitmiştim. Inside Out'ta bize sinema sahnesi göz kırpıyordu. Bu filmin kalitesiyle alakalı olan bir şey değil.
Ama ya deneyimi etkiliyor yani. Hani o kadar para veriyorsun.
Tabii.
Diyorsun ki bari çalış anasını satayım.
Tabii. Ya deneyimini etkiliyor ama filmle hani sinema salonunun kalitesini ayrı değerlendirmek lazım. Bir yaklaşık 10-15 saniyeliğine ses kesildi. Onun haricinde sıkıntı yoktu ama bence sesler çok yüksekti.
Ben arabayı nereye bıraktığıma bakmadım.
Çok fazla gereksiz flashback vardı. Çok sıkıldım ve hani her karakterin illa görmek zorunda değiliz ya. Bak bu film 2,5 saat bu arada arkadaşlar.
Aynen.
Yarım saatini çöpe atarım.
Film düşten sonra şey yapacağım. İndireceğim, kırpacağım gereksiz sahneleri. Bakalım ne kadar düşürebileceğim.
Olsun 2,5 saat olmasın değil. Gene olsun 2,5 saat ama aynı muhabbeti döndürüp döndürüp tekrar sunuyor.
Ya şey mesela bak Zenitsu kısmında 3 kez aynı flashback'i farklı şekilde sundular bize.
Herkes flashback çok sıkıcıydı ya. Tanjiro'da da aynısı oldu.
Gerek yok. Gerek yok.
Ya ayrıca Zenitsu'nun bu hikayesini görmesek bile olurdu abi.
2003 Porto Monaco finali tarihin en az izlenilen futbol final müsabakası.
Bak direkt Zenitsu sadece dövüşseydi kafiydi mesela, anlatabiliyor muyum?
Yok abi, her karakterin parlayacağı bir an lazım.
Akaza'nın geçmişini öğreniyoruz. Ben Akaza'yı merak ediyordum. Çok baba karaktermiş bu arada. O kadar şey mi? Üst düzey şahane yazılmış mı? Hayır. Ama en azından bir motifi var abi.
Dramatik en azından ya.
Hayır bir de motifi var abi en azından. Adamın burada olma sebebi, işte o iblis olma sebebi mantıklı bir temele oturtulmuş. Üst rütbe 2 miydi neydi?
Doğma.
Abi adamın hiçbir mantığı yok bence.
Zaten yok. Doğma bir tık öyle bir karakter. Doğma şey, ya hayat sıkıcı moruk. Ne yapalım? Birini öldürelim. <laughs> Yani öyle takılıyor Doğma ya.
Yani evet.
Doğma o.
Ya her karakterden de iyi yazım zaten beklemiyorum.
Tabii canım.
Ama madem iyi yazım yapmıyorsun anlatma lan bana.
Hayat gülünce çok güzel,
<laughs>
Mangada hikayeleri okurken aynen, çünkü ben okuyorum.
Çat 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 atlayabiliyorsun, geçebiliyorsun. Aynen.
Tempoyu ben belirliyorum ama burada yönetmen var ve o tempoyu belirliyor.
Aha.
Keşke yine ben belirlesem.
Yani bence senaryo yazımı zaten çok kötü.
Aynen, manga iyi.
Aslında yönetmenin de suçu olmayabilir ha. Senaryo yazımı berbat çünkü.
Zaten senaristini bambaşka biri yapıyor. Onu yönetmen yapmıyor.
Aynen. O yüzden hani yönetmenin hani abi senaryo bu kabul edildi deyip Haru abi de bakıp tamam abi madem bu böyle yapılacak demiş olabilir.
Ya hani şöyle diyeyim.
O da bir ihtimal.
Elinde böyle bir seri var dersin ki azıcık cüretkar olayım ve hani daha iyi yapabilirim bunu çünkü.
Evet. Evet.
Daha iyi yapayım. Yok dememişler.
Ya mesela filmin bir sahnesinde Umut'la birbirimize bakıştık. Bak bir tane green screen mürekkep efekti var. Bunu atmışlar bayağı filme. Hani ben onu YouTube'dan yaparım.
Bir şey diyeyim mi? Aynısını yapabilirsin bu arada. Koyup üstüne Turbulent Display atacaksın, azıcık dalgalanacak o kadar.
Yok ya, Turbulent Displays atmana bile of çok iyi. Turbulent Displays atmana bile gerek yok bak.
Film teknik olarak iyi.
Evet.
Hani beni tatmin etmedi, o ayrı bir konu. Çünkü benim gözümde şu an aynı seviyede. Akaza ve Giyu savaş dışında aynı seviyede. Görsellik olarak.
Filmin bu arada pik noktası Akaza ile Giyu'nun dövüşüydü ya.
Tabii canım oğlum 10 dakika falan şak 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 gidiyorlar.
Evet, akıyordu o.
Kılıcı görüyorum, yumruğu görüyorum. Hani şey de olmuyordu.
Aynen, bayağı iyiydi.
Mesela filmin başında herkes tanıtılıyor sana tekrardan. Adam fış sallıyor, sonra fış duran şey geliyor. Fotoğraf geliyor. Yani evet ama hani belki şey konusunda daha iyi olabilirdi. Ben şey yani görmedim ya. Hani herkesin öyle şey değil ya uçan kaçan bir film değil be.
Ya bak büyük ihtimalle insanları cezbeden ne biliyor musun? Sonsuzluk Kalesi'nin içinde blenderla bizi diye döndürüyorlar ya, o çok güzel.
Oğlum bak ona hiçbir lafım yok bak bayıldım.
Bak ben de ona bayıldım.
Hani büyük ihtimalle çöktü bilgisayar yaparken hani birkaç kere.
Sana bir şey, evet net çökmüştü.
<laughs>
Bak film zaten şöyle göz boyamak için çok iyi bir film. Çok iyi göz boyuyor.
Zirve.
Ama işte kaliteye geldiğinde, gerçekleri konuştuğumuzda ha, aynen.
Yazıma geldiğinde yok. Sunuma geldiğinde var. Ya sıkıyor evet.
Sıkıyor abi, yok abi.
Sıkmıyor diyecektim de hani ya ben o kadar sıkılmadım çünkü alışayım ben şu an izlemeye, tamam mı? Ben biliyorum ne bok olduğunu malımın.
Aha. Aha.
Ama olmasa daha iyi olabilir evet.
Yaşasaydık daha iyi olurdu.
Şu an vereceğim puan 7. Mesela hikaye daha akıcı olsaydı ben 8-9 verirdim.
Ya bak flashback zaten olmasın demiyorum abi. Flashback tabii ki de olması gerekiyor. Çünkü
Flashback'ler soktukları yerler çok kötü.
evet bak tempoyu felaket kırıyor. Abi tam böyle dövüşün çok güzel bir noktasına geliyoruz. Tak hemen şey veriyor. Abi bana ne ya, bir dur dövüşsünler. Bir de ben zaten her daim şeyden nefret etmişimdir ya. Mesela bir insanla dövüşürken niye duruyorsun abi, dövüşsene. Niye muhabbet ediyorsun dövüş esnasında?
Neden Selahattin Demirtaş'la?
Adapte ama bunu yapabilirler.
Hı hı.
Ama yapmayı tercih etmiyorlar. Çünkü manga var, bir materyal var, ona uymak zorundasın.
Neyse.
Önündeki gitmiyor.
Senin filmi puanı 7.
Ben 7 veririm.
Ben de 7 falan veririm ama yani bu filmin puanını çok muhtemel 8-9 arası göreceksiniz. Bence kesinlikle hak etmiyor o puanı. Onu söyleyeyim.
Büyük ihtimalle şu an puanlar verilmiştir. Yani izleyen bayağı olmuştur.
Hı hı.
9'un altında olacağını düşünmüyorum ya.
Ben düşünmüyorum.
Başlangıç puanı 9 olur.
Bana da öyle geliyor.
Sonra 8.60'a falan düşer.
Söylediklerimizden de şu ana kadar kesin götüyle anlayan götüyle anlamışlar da hani dünya tarihinin gelmiş geçmiş en kötü animesi falan demiyoruz. Bak 10 üstünden 7 verdik ikimiz de. İyi diyoruz.
İyi lan iyi. Ama mesela insanların övdüğü şekilde bir şey değil.
İyi hani.
Onu söylüyoruz sadece.
Evet. Aynen. Bu bir elmas değil arkadaşlar. Tipik bir Demon Slayer filmi.
Hani içinizde şey falan diyen varsa dünyanın en iyi anime filmi.
O kadar.
Hayır, alakası bile yok. Yaklaşamaz bile.
Diyenleri kafes dövüşüne çağırıyorum.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al.
Diyor ki abi gidin başka şeyler izleyin gerçekten yani adamı hasta etmeyin. Hayır oğlum ne yakışıklıyım onu ne olur. Peki o zaman bu aynen kapatalım artık.
Neyse çıtırından kapatalım.
Kendinize çok dikkat edin.
Oh, bok kokuyor.
Evet.
Klima ufak bir şeyler yaptım.
Bok kokuyor. Çünkü Bostanlı'dayız şu anda. Evet, İzmir Bostanlı bok kokuyor arkadaşlar. İzmir klasik genel anlamda kokuyor. Evet arkadaşlar. İzmirliyiz. Evet arkadaşlar. Her neyse. İyi geceler. Kendinize çok dikkat edin. Gerçi bizim için iyi geceler. Siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum.
Evet. Saat 13 oldu.
Biz de 12. Ben açım. Felaket açım. <laughs> Öyle böyle aç değil.
Ben de çıtırından acım eve gidince bir şeyler yerim ya.
Felaket açım. Neyse o zaman. Hadi dikkat edin kendinize.
Neyse dikkat.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Türkiye'nin en kötü 6 numarası. Türkiye'nin en kötü 8 numarası. Beşiktaş'ta. Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。